seni Anlatabilmek seni iyi çocuklara Kahramanlara Seni anlatabilmek Seni Namussuza Halden bilmeze Kahve yalanı arda, arda kaç zemheri Kurul uyur Kuş uyur Zindan uyurdu Dışarıda gürül gürül akan bir dünya Bir ben uyumadım kaç bahar Hasretinden prangalar eskittim Saçlarına kan günleri takayım Bir o yana, bir bu yana Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına Düşmüş bir kibrit çöpüne yitirmiş tılsımını ilk sevmeleri, yitirmiş öpücükleri, payı yok apansız inen akşamdan, bir kade, bir cigara, dalıp gidene seni anlatabilsem, seni yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, üşüyorum. Kapama gözlerini, kapama gözlerini.